işleri sebeplerin yaptığına inanmak Allahü Teala'ya şerik yapmak olur. Görünen, düşünülen şeyleri şerik yapmaya şirki celi yani açık şirk denir. Şer'an aklen ve adet ile sebep olan şeylerin yaptığına inanmaya şirki hafi yani gizli şirk denir. Abdülhak Dehlevi rahmetullahi aleyh Dipnot 1. Abdülhak Dehlevi 1052 miladi 1642'de vefat etti. Eşya tüllemaat hadis kitabının birinci cilt 50. sayfasında diyor ki: Putlara tapmaya şirki ekber denir. Küfr olan şirk budur. Riya ile yani gösteriş için ibadet, iyilik yapmaya şirki askar denir bu küçük şirk küfür değildir. Bu şirklerin ikisi de şirki celidir. Hadikadan aldığımız yukarıda yazılı hadisi i şerifte ruhlardan ve ölülerden bir şey istemeye şirk denmiyor. Görünen veya görünmeyen şeylerden ve insanlardan bir şey isterken yani sebeplere yapışırken bu işi sebeplerin yaptığına inanmaya şirk deniyor. Kısacası sebeplere yapışmak sünnettir sebeplerin yaptığına inanmak şirktir. Sebepler bir şey yapamaz. Allahü Teala'nın yaratmasına sebep olurlar. İşleri yapan sebepler değildir. Allahü Teala'dır. Canlı veya cansız herhangi bir sebebin her istediğini yapabileceğine, yani yaratacağına inanmak onu Allahü Teala'ya şerik yapmak olur. Bu inançla ondan bir şey istemek, ona ibadet etmek olur. Sebebin yaratacağına inanmayıp sebebe yapışınca Allahü Teala'nın yaratacağına inanmak sebebe tapınmak olmaz. Sebebe yapışmak olur. Müslümanlar dirilerden, ölülerden ve görünenlerden ve görünmeyenlerden bir dilekte bulundukları zaman bunların her istediklerini kendilerinin yapacaklarına inanmıyorlar. Sebebe yapışınca, dileklerini Allahü Teala'dan bekliyorlar. Allahü Teala'nın yaratacağına inanıyorlar. Bunun için Müslümanların ruhlardan ve ölülerden bir şey istemeleri, bunlara tapınmak, onları mabut yapmak olmaz. Allahü Teala her şeyi sebep ile yaratıyor. Sebeplere yapışmamızı emrediyor. Bunun için dileklerimize kavuşmak için bunların sebeplerine yapışıyoruz. Sebeplere yapışmamız, şirk olmuyor, günah olmuyor. Fakat sebeplerden beklemek şirk oluyor. Her istediklerini yapabileceklerine inanarak onlardan beklemek şirki ekber oluyor. Allahü Teala'nın verdiği kuvvet ile yapacaklarına inanmak şirki hafi oluyor. Sebeplerden beklemeyip onların yapacaklarına inanmayıp yalnız Allahü Teala'nın yaratacağına inanarak dileği yalnız Allah'tan beklemek Müslümanlık oluyor. İslam dinine uymak oluyor. Müslümanların ölülerden ve ruhlardan dilekte bulunmaları böyledir. Böyle meşru dilekte bulunmaya tevessül ve istigaze denilmektedir.